Yine kırmızılaştı. Kıpkırmızı oldu.
Caner'im benim be. Bakın beyler. Bakın beyler.
Müthiş ya. Yani şu anda harika. Gençler Birliği gibi ya. Bak Gençler Birliği şu anda.
iki bin dokuz yılının yaz aylarının başı. Haziran gibi Eurosport'a genç bir stajyer olarak gittim.
Hayda. Yine bir hikaye.
Caner Eler kanalın o da genç yeteneklerinden biri. Ben kendimi böyle çok spor biliyorum, futbol, tenis, basket, acayip bir şey biliyorum falan zannediyorum.
Ayva yedik.
Oturdum böyle. Yine Elvin Bey'den ters düz hareketler yine. Neyse efendim.
Bu hikayeyle bitiriyoruz bu arada.
Girdim. Evet, e, Eurosport'ta iki bin dokuzun Haziran ayı ilk haftası Eurosport'ta stajyer olarak girdim. Acayip havalardayım. Ulan kimler kimler bu işleri yapıyor. Biz hayli hayli yaparız falan filan. Onu çok iyi biliyorum, bunu çok iyi biliyorum falan. Eurosport'ta iki gün geçirdim. Dedim ki ulan biz hiçbir şey bilmiyormuşuz. Neyse efendim. Sonra Caner Bey'le tanıştım. Her şeyden haberdar. Her şeyi biliyor. Bir şey soruluyor ofiste, tık cevap veriyor. N B A soruluyor, tık cevap veriyor. Onu soruluyor, tık cevap veriliyor. Dedim ki bir gün dedim Caner Eler'in çeyreği kadar olabilirsek biz kendi şeyimize gelmişizdir.
Estağfurullah.
Derken iki bin on dört gibi falan ben geçtim zaten. <laughs> Ondan sonra iki bin on yedilere on sekizlere falan hiç söylemiyorum. Ama yani o beş sene seninle kapışmak çok eğlenceli <laughs> falan diyor. Şaka bir yana gerçekten kendisi e, hepimizin e, önemli bir ne diyeyim guide'ıdır, rehberidir.
Canımsın, canımsın. Biliyorsun. Her şey olur. Bu dostluklar sonsuza kadar devam eder hocam.
Rehberidir. Aynen.
Bu böyledir. Bu masa sonsuza kadar oturur.
Ben de senin elini sıkacağım. Telli ama olsun.
Ya terle merle sıkılır hocam.
Benim de Ne olacak? Yani benim de Eurosport kariyerimin başlamasında
Vallahi.
Tabii.
yani en büyük paylardan birinin sahibidir. Hatta yani en büyük pay diyebiliriz tabii ki.
Çok utandım. Çok utandım.
Beni ilk davet eden kişi Eurosport'a.
Aynen.
FIBA Diamond Bowl.
Kalp, kalp, çok kalp. Çok sevgiler.